Düzgün Baba yani biz Dersimler için olmasa olmazımız yani. Düzgün Baba bizim açımızdan çok yeri ve değeri vardır yani. Ağır yani. Tabii ki insanlar şeye giderler, onu dilek için giderler. Murat isteyen murat için gider. Ve ziyaret edilir. Gidip mesela bir gece orada kalınırdı eskiden Düzgün Baba mekanda. Ve orada derviş gelirdi. Bacada ateş yakılırdı ve orada derviş adeta işte kendinden geçerdi yani böyle. Elinde üç tel tamburu vardı, çalar söylerdi. Pirler, dedeler gelirlerdi. Orada bir gece kalınırdı yani. Ama şimdi değil. Şimdi aşağıda tabii cemevi var. Cemevine gidip oradan dönüyorlar. Yukarı çıkanlar da var tabii mekana. Ama cemevi yoktu tabii, bundan 50 sene evvelden bahsediyorum. Ve bir gece orada kalınırdı. İnsanlar, canlar lokmalarıyla, niyazlarıyla, kurbanlarıyla gelirlerdi. Bir gece kalırlardı. İşte orada herkes bir dilekte bulunurdu. Kimisi rüya görürdü, kimine ayan olurdu. Kimi muradını isteyene muradı yerine getirir, o dileği yerine gelirdi daha doğrusu. Bu tabii inançla, itikatla alakalı bir durum. Yani kişinin nasıl bir şeyle geldiğine, hani inançla, içtenlikle onu söylediği zaman, içtenlikle onu dilediği zaman zaten o da Düzgün Baba'ya ayandır yani. Hani kişinin ne niyetle geldiğini bilemiyoruz tabii. O kişiyi bağlar. Düzgün Baba'nın bir deyişini söyleyeyim. Dada Duzgı Duzgı vayro namosani, ver humara meçarne döybiye girani, ver humara çarne na makana baveke kami, ver humara çarne na makana baveke kami. Vani evlad nimendo perobiye khami, İkrar to zaverdo kotara yelo yavani.
Ray welax nîmendê, bîyê horo xorpanî. Dada Duzgı, Duzgı, bîyê horo xorpanî. Mekanê to Duzginî, gelgo gavanî. Serra fetelîne, sifte helîye doğanî. Helîyê tu sonê, Samo Hemedani. Zaro îmdat danê, Erzingano Tercanî. Zaro îmdat danê, Xino Sovanî. Elçîyê tu yenê, dota yenê sonê koyê bimbarekî. Elçîyê tu yenê sonê, mekanê Duzgin Bavayî. Ya Duzgı, ma rê wayirên bike ya Duzgı. Ya Heq, ya Xizirê sata tenge. Ya tîja homete, ravê can û roy de, wa biray de, xal û werizay de, dar û kemer de, vergê yabanî de, teyr tû de, feqîr û fuqarî de, neçar û sewî de, dîna alem de, eke bin de kose de mendik, ma neçarî ko vîra meke, ey kî ma de. Yani ilken diyor, kapı komşuya, dağa taşa, kurda kuşa, yabani kurda, fakir fukara ver, ondan sonra diyor, kalırsa da bize de unutma diyor yani. Kalanı da bize ver diyor. Böyle bir güzellik var, böyle bir paylaşım var, böyle bir gülbank var Zazaca yani. Onun için inancımız doğayı içeriyor. Doğayla bir bütündür yani. Ve sevgiyle, bütün mesele sevgiyle bakabilmek. Düzgün Baba tabii ki murat verendir. Gerçekten rahatsız olan, hasta olan ona gider. Ona yalvarır. Onun mekanına gider. Kurbanıyla, lokmasıyla, niyazıyla gider. Orada bir gece kalırlar. Böyle bir inanç, böyle bir inanış, böyle bir değer var yani. Ve o da yerini buluyor yani.
Kişinin tabii ki şeyine göre, hani içindeki o içten söylemine dayalı. Hızır da aynı şekil darda zorda olana yetişir ve her kılıfa da girer yani. Mesela çeşme bizde kutsal, yüksek tepeler kutsal. Yüksek tepelere giderdik. Karşıda ziyaret var yani o ziyaret görünüyor diye biz o yüksek tepelere çıkardık. Orada lokma dağıtırdık, çere uyandırırdık, mum yakardık ve kurbanı olan kurbanı getirirdik. Büyük ağaçlar bizde kutsal. Bizde paylaşım önemli. Komşu hakkı önemli. Yani hep güzellikle dolu yani içerik olarak, yani bizim coğrafyada öyle. Yani biz negatifin olduğu yerde değiliz yani. Bakış açımız öyle değil. Biz insanı severiz, doğayı severiz, tabiatı severiz. Yeryüzünde ne kadar canlı varsa onu severiz. Onu yok etmek için değil, onu yaşaması için mücadele ederiz. Mücadelemiz bu doğrultudadır yani. İnsanı sevmek, doğayı sevmek, tabiatı sevmek, dili, dini, ırkı, rengi, mezhebi ne olursa olsun merkezimizde insan var. Onun için ulularımız taşı tam yerli yerine koymuşlar. Ne arar isen kendinde ara demiş ya hünkâr. İlk kendinden arayacaksın. Kendinden anlatacaksın. Yani kendini sorgulayacaksın. Ben bugün ne yaptım? Kimi incittim, kimi kırdım, kimin kalbini kırdım, kimin hakkını yedim, kime haksızlık yaptım. Kendi kendine bir kendini sorgulamalı. Yani bizde sorgulama var. Bizde biat kültürü yok. Bizde kör inanç yok. İnancımız kör inanç değil yani. Desinler de değil. Biz doğal neyse odur. Yani doğal olarak değerlerimiz neyse, inancımız, yani kişi her şeyden evvel dürüst ve samimi olmalı. Eğer bu kişide bu yoksa akşama kadar kimi çağırırsan çağır. Yani ne yaparsan yap. Yani hak yiyorsan, hak yediriyorsan, yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun, ayrım yapıyorsun, zalimlik yapıyorsun, zalimin yanında yer alıyorsun, mazlumun yanında değilsin. Bütün bunları sırf söylemde var ama uygulamada yoksa yani o zaman kendinle çelişiyorsun, samimi değilsin yani.